Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World kopyası bir oyununa bakacağız sizlerle. Arkadaşlar ben bunu Toca Life Elodie'den gördüm. Çok da ben daha çok merak ettim. Toca Life'a evet gerçekten çok benziyor. Arkadaşlar bu oyunu deneyeceğiz. Şu saçın ve bu saçın aynısı var bu arada arkadaşlar, Toca Life World'da. Neyse ilk önce yani o kadar kötü gözükmüyor. Adım New World. Oynamak isteyenler için. Neyse oyunumuza girelim. Hemen giriyor. Şimdi avatar yapalım arkadaşlar. Bakayım nasıl avatar. Evet. Toca Life'ın benziyor gerçekten ama. Hani buna aynı saç Toca Life'da var arkadaşlar. Bu Toca Life kopyası. Ama yani o kadar da kötü bir oyun değil arkadaşlar. Yani güzel gidiyor ve en sevdiğim bu arada zaten şu anda. Nereden istemiyorum? Burun. Yani bence burnu güzel. Zaten bunların hepsi ücretsiz. Ücretsiz. Yani burnu mavi yapsak bence gayet daha tatlı olur. Ağzını yapalım. Neyse ağzı güzel. Çil istemiyorum. İstemiyorum. <gasps> Aynı bu yanların aynısı var arkadaşlar. Yani çok benziyor Toca Life'daki şeyler. Saçlara bakalım. Bunlar nasıl? Bunlar farklı saçlar var sanırım ama. Buradakiler benziyor biraz arkadaşlar. Yani hepsi benzemiyor da hepsi kopya değil. Arkadaşlar çok azı kopya. Benim saçımın aynısı da olsaydı keşke. Evet. Altlarda da yok. Bir de şuraya tekrar bakacağım arkadaşlar. Ben kendi saçımın aynısı var mı diye. Yok arkadaşlar, benim ondan sonraki favori saçım zaten. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu arada. <laughs> Bu ne? Ne bu? İğrenç. Gıcık bir şeymiş. Arkadaşlar ben bu saçı beğendim. Bu saç olsun. Rengi de gayet de iyi yani. Çok da oynamayacağımız bir oyun olduğu için. Çok oynayacak mıyım? Hayır da bu ne abi? Bu ne? İğrenç bir şey. Bu ne? <laughs> Bu ne ya? Bunu benim evde bile yok. Neyse arkadaşlar şu Toca Life Clothes'ler çok benziyor. Çok güzelmiş. Arkadaşlar bu güncelleme Toca Life'a birkaç gün önce geldi. O yüzden bu da kopya. Şu şapkaya bakalım. Var mı? Toca Life. Toca Life'da aynısı var arkadaşlar. Bunun da benzeri var. Şu olsun arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Bence karakter gayet de iyi oldu. Ve evcil hayvanlarına bakalım. Arkadaşlar. Giyiniyormuş. Evet. <gasps> Aynı Toca Life'daki saçlardan yine arkadaşlar. Bu çok Toca Life kopyası ya. Bu kadar da kopya olmaz. Kopyanın kopyasının kopyası. Kopya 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 kopya. Ay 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 ay. Evet arkadaşlar burası pislenme yeri. Lan bunlar uçuyor.
Bu ne? Ay bu çok güzel bir şey. Bu çok tatlı. Neyse anlayamadım ama bayıldığım bir tane bir şey.
Yoksa bir elma daha mı yer? Yoksa dünyaya yedi
Arkadaşlar burada tatlı şeyler de var yani her şey kötü değil kopya diye. Bir kral yok. Bak yerler Toka'dakine göre daha büyük ve ücretsiz. Bu ne? Çok tatlı bu karakter. Kıyafet ve burada böyle kediler ve tavşanlar var. Gel sen benim evcil hayvanım ol. Bu arkadaşlar ellerine bir şey alamıyor bunlar. Evcil hayvanı falan. Ha alıyorlar. Bu benim evcil hayvanım. Yeni evcil hayvanım. Ha, bu oyunun da videoları gelsin mi? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Okuyacağım. Her neyse biz bu yerden çıkalım. Buradan evcil hayvanı aldık. Bu arada oradaki kapıları fark ettiniz mi? Toca Life'daki bir evde vardı.
Burası sonsuzluk
He, reklamlı oynama arkadaşlar bu. Burası kopya değilmiş.
Sihirli asanla bize yeni süper güçler verebilir misin lütfen?
Birazcık az daha kopya bence arkadaşlar. Birazcık daha az bir kopya gibi geldi bana biraz.
Güçleri gerçektir. Bana güçlerimi o verdi. Neden bir çocuğa süper güç
İzin vermeyeceğim. İstemiyorum.
Çünkü o çok temiz kalpli.
Bakalım neler var. Me World. Ay çok güzelmiş gibi böyle bir şeyler yapmışlar.
Velet mi? Neden bir veledi seçtin?
Buna bak, buraya merak ettim. Toca Life'da böyle bir yer yok.
Yüzyıllar önce sonsuzluk
Burayı çok merak ettim. Gel bakalım.
kehanetinde bulunuldu.
Buraya karakterlere de bakacağım arkadaşlar. Burada
Birkaç santim kenara al bayım.
kötü bir karaktersin. Neyse bakamayacağım, uğraşamayacağım. Buraya bir bakmak istiyorum. Böyle bunlar açılmıyor sanırım. Kötüymüş. İnşaatçı buldum. Durun bir şey bakacağım. Geliyor mu buraya? Yok, gelmiyormuş.
Bu heykellerin içinde insanlığın yedi ölümcül
Aa, orada taş döküyorlar. Çok güzel bence. Orası böyle bir boya var. Sıkma şekli Toca Life'dakiyle aynı ama yani rengi böyle farklı değişik bir boyaymış. Bu ne?
Bu size kimi anımsatıyor?
Burası da böyle bir oda var. Ay bu çok güzel. Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Ben deneyeceğim.
Kendini kötülükle kıyasla.
Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Bu bende. Arkadaşlar bu benim yeni şeyim sanırım.
O heykeller hep kötülükleri simgeliyor.
Tutabiliyor muyum? Çok komik. Neyse arkadaşlar ben bu üstü giyeceğim sanırım.
Olabileceklerini düşündüm. Evet. O ufaklık nerede acaba?
Ay yere koyulmuyor ama kıyafetler karakterlerin dibine koyuluyor. Kıyafet taşıyamıyoruz. O zaman benim kıyafetim bu olsun. Çok tatlı. Klozet varmış burada da. Böyle boyalardan var. Ha anladım arkadaşlar. Burada bir gizem var aslında. Ben anlayabildim şurayı. Buraya her boyayı dizmek gerekiyor. Bulacağız bunları ilk önce arkadaşlar tabii ki. Bir yeşilini de görmüştük. Hemen alalım. Ben böyle değişik ve güzel bir gizem olacağını bilmiyordum. Değişikmiş.
Daha büyük sorunlarım var.
Gizem'e bakacağız arkadaşlar. Burada ben bu oyunun videolarını çekerim siz demesiniz de. Çünkü oyunu beğendim biraz olsa da çok kötü değilmiş. Evet, bunları koydum arkadaşlar. Ya bunlar çalışmıyor. Bu bir gizem değil ya. Hiç beğenmedim. Oha. Ama bir araba geliyor aslında. Arabaya da binemiyoruz. Çok kötü oyun, neyse. Bakmayalım. Arkadaşlar. Bence arkadaşlar video çok uzun oluyor. Yine de burası paralı gelinmiyor. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Arkadaşlar çok uzun. Buraya da bir bakalım burada. Ana bebek çok tatlı ama bebek arabaları da farklı. Ne yapıyor bu karakter be? Şu bir duygusunu düzelteceğim.
Sendeki bu kibir nefretimi körüklüyor.
Bu onun duygusu muymuş? Ne biçim bir oyun ya arkadaşlar, ben diyorum kusmaya gideceğim. Alakı. Like atın, abone olun. Beni 200 abone yapın. Çok fazla da like. Lütfen. Sizin için oyun indirdim ben. Hadi görüşürüz.